Küçük bu, yenmez ya. Yenir mi? Yenmez. Çıkarayım. Tamam. Gel açacağım ya. Emekli öğretmenim. 20 yıl öncesine kadar burası tarım arazisiydi. Güzel şeyler, ürünler kalkardı. Şu anda bulunduğumuz yer Çameli ilçesinin Kızılyaka Mahallesi'ne yakın bir yerdeyiz. Bir efendim. Torf alınınca buradan yerinde tabii su otomatikman doldu. Ve 15-20 yıl öncesinde atılan balıklar büyüdüler. Biz de böyle yakalayıp efendim eşle dosta bunları yiyoruz. Efendim, yayın ve sazan var burada ama yayın biraz çıkmıyor. En çok sazan çıkıyor burada. Efendim, bekleriz. Böyle güzel bir yere bekleriz. Gerçekten havası, suyu çok güzel. Balığı çok lezzetli.